Balkan Savaşlarına bakarsak eğer tarihte iki adet Balkan Savaşı mevcuttur. Birinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki ve on üç yılları arasında olmuştur. Savaşa katılan devletleri incelersek eğer Rusya'nın desteğiyle Karadağ, Yunanistan, Sırbistan ve Bulgaristan olduğunu görebiliriz. Savaşı başlatan devlet ise burada Karadağ'dır. Nedenlerini incelersek eğer Osmanlı'yı tabii ki de Balkanlardan atmak istemişlerdir. Savaş sonunda bin dokuz yüz on üç yılında Londra Antlaşması imzalanmıştır ve bu antlaşma ile Osmanlı Devleti ile Bulgaristan sınırı Midye-Enes hattı olması belirlenmiştir. Osmanlı'nın savaşta kaybettiği yerlere bakarsak eğer Doğu ve Batı Trakya, Makedonya, Selanik, Ege Adaları ve Arnavutluğun Osmanlı'nın elinden çıktığını görebiliriz. Arnavutluk burada parantez açarsak Osmanlı'dan ayrılan son Balkan ülkesidir. Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetme nedenlerine de bakarsak eğer ordunun içine siyasetin girmesi, savaş öncesi ordunun gençleştirilmek istemesi ve bundan dolayı e, tecrübeli askerlerin terhis edilmesi, dört cephede aynı anda savaşılması savaşın kaybedilmesinde etkili olmuştur. Birinci Balkan Savaşları'nın sonuçlarına bakarsak eğer Batı Trakya'da azınlık sorunu ortaya çıkmıştır. Bu sorun günümüzde de devam etmektedir. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda toprağı kalmamıştır. Balkanlardan Anadolu'ya göç başlamıştır. Osmanlıcılık iflas etmiş ve Türkçülük fikri önem kazanmıştır. Yenilgiden hükümeti sorumlu tutan İttihat ve Terakki Babıali baskınını gerçekleştirmiştir. Babıali kelime anlamı olarak Sadrazam Konağı demektir. Ee, Babıali baskınından sonra Birinci Dünya Savaşı'na kadar geçen döneme Üç Paşalar dönemi denir ve Üç Paşaları da Talat, Enver ve Cemal Paşa olarak söyleyebiliriz. Ee, İkinci Balkan Savaşı'na bakarsak eğer bin dokuz yüz on üç yılında başlamıştır. Nedeni Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'ın fazla toprak alması. Savaşa katılan devletler Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Romanya'dır. Romanya Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'na katılan ülkedir. Ve Bulgaristan'a karşı savaşmışlardır. Osmanlı Devleti bu durumdan fayda sağlayıp Doğu Trakya'yı Bulgaristan'dan geri almayı başarmıştır. Doğu Trakya'nın kurtarılmasında etkili olan isim Enver Paşa'dır ve bundan dolayı Edirne Fatih unvanını almıştır. Hamidiye kahramanı olarak ise Rauf Orbay karşımıza çıkar. Hamidiye adlı gemisiyle yirmi tane Yunan gemisini batırdığı için bu unvanı alır. Savaşa katılan Balkan ülkeleri kendi aralarında Bükreş Antlaşması'nı imzalamıştır. Osmanlı ile ise Yunanistan arasında Atina Antlaşması, Bulgaristan ve Sırbistan arasında ise İstanbul Antlaşması imzalanmıştır. Ve böylece Balkan Savaşları sona ermiştir.